Muhakemat ikinci makale on ikinci mesele. bir. Kelamın selamet ve rendeçlenmesi ve itidali mizacı itidali mizacı ise her kaygı, her kaydın istihkak ve isti'dadına göre inayeti, taksim ve hil'ati üslubu tevzi ve giydirmektir. Hem de hikayette olursa mütekellim kendini mahkiyun an yerine farz, yerinde farz etmek gerektir. Şöyle, eğer başkasının hissiyat ve efkarının tasvirinde ise mahkiyun anha hülul etmek ve onun kalbinde misafir olmak ve lisanıyla tekellüm etmek gerektir. Eğer kendi malında tasarruf etse alameti kıymet olan i'tibar ve ihtimamın taksiminde her kaydın istihkak ve isti'dat ve rütbesini nazar almak ile taksiminde adalet ve üsluplarda isti'dadın kâmetine göre kesmektir. Ta her bir maksat onun münasibinde olan üsluptan cilveger olabilsin. Bir kelamın veya cümlenin mükemmel pürüzsüz yapısının kusursuz mutedil olması cümle içinde her kaydın, her gramer kuralının kabiliyet ve hakkına göre bir mana ve bu manaya uygun bir üslup elbisesi giydirmek gerekiyor. <clears throat> Bir mesaj veya maksut için hikaye anlatan adam anlattığı hikayeyi kendi hissedip yaşamaz ise, anlattığı hikaye kahramanıyla empati kuramaz ise muhatabı etkileyemez. Hazreti Ali'yi radıyallahu anh hikayeden bir adam önce kendi bir hislenip işlenmesi gerekir. Hikaye ettiği mübareğin hissiyat ve gönül dünyasını tasvir ediyorsa onunla empati kurup bir parça onunla hemhal olması gerekir. Şayet kişi kendiyle ilgili bir şeyi tasvir ediyorsa bu kez de edebi yönden her kuralın hakkını vermek, her ibarenin içine bir hayat bahşetmek ve bunu yaparken de diğer manaları da rencide etmemek, itidalli bir üslup ve elbise giydirmek gerekiyor. Ta ki muhatap hem anlasın hem hislensin. İnsanın kendi halini ve meramını anlatması biraz daha kolay iştir. Hikaye mesela bir meselenin söyleniş şekli üslubu meselenin manasına göre değişir. Mana derin ve ilmi ise üslup da ona göre olur. O manaya takılan üslup mananın üstüne oturması gerekir. Mana içinde başka kayıt ve manalar varsa onlara da nişaneler olması gerekir.